Hayırdır beyler?
Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Kavga mı edecekler? Kavga mı edecekler?
Yok bir şey kardeşim. Otur yerine. İç rakını.
Aa, yapmayın ama öyle. Hadi hadi oturalım hadi. Öyle bir şimdi tarzı çıkmasın.
Sana mı soracağım lan ben ne yapacağımı?
Ceren hadi biz gidelim eve. Vallahi çok ayıp oldu böyle.
Mesele ne dayı? Sen karışma oğlum. Duydun bak. Geç otur yerine.
Ama var ya kavga etme.
Senin o elini var ya. O elini alır kırarım. Cebine koyarım. Hıyar. Sen kimin mekanında kime delik kasıyorsun oğlum?
Ceren hadi biz gidelim.
Sen kime itip kakıyorsun lan?
Biz...
Allah'ım ya. Alacağım ayağımın altına şimdi seni ha.
Pardon, menü var mı? Menü alabilir miyiz zahmet olmazsa ya?
Var.
Bir de iki çay önden.
Oğlum alsana be ayağımın altına.
Aa yapmayın ama vallahi çok ayıp oluyor.
Al bir
Her şeyi yaşadık birlikte bakıldığında, değil mi? Ya o yüzden ben şey diyorum aşkım ya, böyle biraz daha birbirimize karşı artık rahat olalım. O cicim ayları bitti artık. Ya böyle kahve içip hani ağzımızı silmek falan. İftar yapıyoruz, daha ne olsun yani. Şimdi herkesin bir zayıf noktası var. Benim açlık biliyorsun, çok fazla göstermedim belki ama açlığa dayanamıyorum. Ee, birkaç dakika sonra ezan okunacak. Ben istiyorum ki artık rahat olayım yanında yani. Olduğum gibi davranayım istiyorum. Ne diyorsun?
Ay ben de öyle isterim tabii aşkım.
Vallahi mı diyorsun kız?
He vallahi ya. Ay ne öyle kasıl kasıl üf.
Ezan okunuyor o zaman ne diyorsun?
Olduğun gibi yaşa be aşkım.
Tamam. Afiyet olsun sana bir tane. Ben başlayayım o zaman. Kardeş sen ekmeği yemiyorsan ben boğayım mı onu? Niye öyle garip bakıyorsun? Hayatım bir saniye ama izin ver bir konuşalım bak. Yani kulağa kötü geldiğini biliyorum ama ben seni aldatmadım. Yani ya da niye bana sormuyorsun bunu neden yaptığımı? Evet, niye benimle konuşmuyorsun? Amacım benim bu evliliği kurtarmaktı. Dünyada kadınları anlamaktı ve dünyada öyle kadınlar var ki. Ne önemi var ama değil mi? Ne önemi var? Yani benim bilmiyorum, benim amacım gerçekten bu evlilik, bu ben bu evlilik için kendimi heba ettim başka tenlerin altında, evet. Amacım bu evliliği kurtarabilmekti. Bilmiyorum, belki bak belki sarhoştum, belki gönlümü eğlendirdim. Bin... <laughs> Ay, içim kaşındı bir an aklıma gelince. Çok yaramazlar ya, çok ya... Ben şu an herhalde bayağı saçmaladım, değil mi? Herhalde artık evliliği de kurtaramam. İyi madem, tamam, çocuklardan küçüğü bırak bari. Küçüğe alıştım ben. Büyüğü al da küçük bende kalsın.